Evet, şimdi elektriksel kuvvet konusuna geldik. Bu elektriksel kuvvet konusunu daha ayrıntılı olarak on birinci sınıf sayısal bölümde görüyoruz. Burada temel olarak sadece değineceğiz. Şimdi dedik ki yüklü cisimler birbirlerine bir kuvvet uygularlar. Aynı yüklü cisimler birbirlerini iter, zıt yüklü cisimler ise birbirlerini çeker dedik. Fakat bu çekme ve itmenin nelere bağlı olduğunu, büyüklüğün neye göre değiştiğinden bahsetmedik. Şimdi ondan bahsedeceğiz. İki tane cismimiz olmuş olsun. Q bir ve Q iki yüklü. Aralarında da D mesafesi olmuş olsun. Bunların birbirlerine uyguladıkları çekme veya itme fark etmez. Kuvveti şu şekilde ifade ediyoruz. K çarpı K burada Coulomb sabiti. Soruda zaten verecek. dokuz çarpı on üzeri dokuz olarak soruda verecek. Ezbere bilmemize gerek yok. Çarpı Q bir çarpı yani birinin yükü çarpı Q iki diğerinin yükü bölü aralarındaki uzaklığın karesi D kare. Yani aralarındaki kuvveti bu şekilde ifade ediyoruz. Ve T Y T olarak dokuzuncu sınıf olarak düşündüğünüzde bu denklemle alakalı işlemli bir soru gelme ihtimali düşüktür. Bununla alakalı genellikle yorum soruları gelir. on birinci sınıfta bununla alakalı işlemler yapacağız. Fakat bu denklemi yine bilelim. Çünkü yorum yapabilmek için denklemi bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu denklem bize ne anlatıyor? Bakın yük, e, uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Yani aralarındaki uzaklık arttıkça kuvvet ne yapıyor? Azalıyor. Mesela mıknatıs düşünün. İki tane elimize mıknatıs aldığımızı düşünelim. Bunları birbirine yaklaştırdığımız zaman birbirlerini itiyorlarsa daha güçlü bir şekilde iterler. Uzaklaştırınca bu itme kuvveti ne yapıyor? Azalıyor. Çekmeyi de aynı şekilde. Yaklaştırınca birbirini güçlü bir şekilde çeker. Fakat birbirlerine uzaklaştırdığımız zaman bu iki mıknatısı bunlar birbirlerini daha zayıf bir şekilde çekecekler. Yani kuvvet nedir? Uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bir de karesiyle ters orantılıdır. Buna dikkat ediyoruz. Yani uzaklık iki katına çıkarsa uygulanan kuvvet dört kat azalır. Bakın iki katına çıktı. ikinin karesini alıyorsunuz. dört. Azalacağı için dört kat azalır. Uzaklık üç katına çıkarsa yani D iken üç D yaptığında o zaman üçün karesini alıyorsunuz. üç katına çıktığı için dokuz kat azalacak. dokuz kat azalacak. Ters durumlarda da artacak. Ve yüklerin büyüklüğüyle nasıl orantılı? Doğru orantılı. Çarpımlarıyla doğru orantılı. Yani herhangi bir yükün büyüklüğü iki katına çıktığında kuvvet iki katına çıkar. İkisi de iki katına çıkarsa çarpım durumunda olduğu için kuvvet dört katına çıkar. Bununla alakalı yorum soruları gelir. Onlara bakacağız. Coulomb tarafından bulunan elektriksel kuvvetin büyüklüğü için. Evet, dediğimiz gibi buradaki yorum önemli bizim için. Yüklerin çarpımıyla doğru orantılıdır. Az önce söyledik. Yükler arası uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bunu ifade ettik. Elektrik yüklü cisimler aynı işaretli ise itme, zıt işaretli ise çekme özelliği gösterir. Bunu da zaten ünitenin başında söylemiştik.
Elektrik yüklü cisimler nötr iletken cisimleri çeker. Evet, yorum sorularının özellikle bu genelde yanıltıcı oluyor. Bakın, cisim nötr ise o zaman yine çekilir. Mesela yorum sorularına nasıl geliyor bunların soruları? Şu şekilde iki cisim veriyor. İşte şurası şöyle duruyor. Bu K cismi olsun. Bu L cismi olsun. Diyor ki hangisi olabilir diyor. Veyahut da hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Hangisi kesinlikle aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur. İşte ikisi aynı işaretlidir deniyor. Evet, burada ikisi de gerçekten aynı işaretlidir. Neden? Çünkü birbirlerini itiyor. E birbirini ittiğine göre bura artıysa diğeri de artı. Bu eksi ise bu da eksi. Bu kesinlikle doğrudur. Fakat çekme durumunda o zaman kesinlikle o şekildedir diyemiyoruz. Bakın bir cisim aldık. Bu K cismi. Burada da başka bir cisim var. Bu da L cismi olsun. Burada kesinlikle hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımız zaman çekmiş. Genellikle hemen şöyle düşünüyoruz. E çektiğine göre o zaman burası artı ise kesinlikle bu eksidir. Evet, artıysa eksi olduğunda bu durum gerçekleşebilir. Fakat biri artı biri nötrse yine bu durum gerçekleşebilir. Çünkü biri nötr olduğu zaman her zaman için çekme gerçekleşir. Bu eksi olsa bu nötr olsa yine çekme gerçekleşir. Bu artı bu nötr olsa yine çekme gerçekleşir. Bakın şunları silelim. Bu artı bu nötr olduğu zaman yine çekme gerçekleşir. Bu eksi bu nötr olsa yine çekme gerçekleşir. Dolayısıyla bunun için kesinlikle zıt işaretlidir diyemiyoruz. Burada kesinlikle aynı işaretlidir diyebiliyoruz. İtiyor çünkü. Fakat çekme durumunda ikisi de kesinlikle zıt işaretlidir diyemiyoruz. Nötr olduğunda da çünkü ne yapıyor? Birbirlerini çekebiliyor. Evet, elektriksel kuvvetin büyüklüğü az önce ifade ettik. Bakın aynı işaretle ise birbirini iter. Birbirini itmeyi bu şekilde gösteriyoruz. Bu yeşil olan kırmızı olan ne yapıyor? Sağa doğru. Kırmızı olan da yeşil olanı sola doğru itiyor. Bu şekilde kuvvetlerle gösteriyoruz. Çekme durumunda bu şekilde gösteriyoruz. Bakın bir artı bir eksi. Ne yapmış? Yeşil olan kırmızı olanı kendisine doğru çekiyor. Kırmızı olan da yeşil olanı kendisine doğru ne yapıyor? Çekiyor. Çekme durumunda bu şekilde gösteriyoruz. Bu yüklerin büyüklükleri daima birbirine eşittir. Yani yükün büyüklüğüyle bir alakası yok. Örnek veriyorum, bu artı beş Q olsun. Bu da eksi Q yüklü olmuş olsun. Yani şöyle diyemiyoruz. Bunun yükü fazla olduğu için bu daha fazla çeker iter diyemiyoruz. Yük büyüklükleri ne olursa olsun tek bir denklemimiz var zaten. F eşittir K çarpı Q bir Q iki bölü D kare. Dolayısıyla bir denklemimiz olduğu için bunun için ayrı, bunun için ayrı yazmıyoruz. Ortak bir denklem yazıyoruz. Dolayısıyla kuvvet ortak. Kuvvetin büyüklüğü aynı olur. Sadece vektörel olarak bunların yönleri zıttır. Yani bu bunu sola doğru itiyorsa bu da onu sağa doğru itiyor. Bu şunu kırmızıyı sola doğru çekiyorsa o zaman bu da yeşili ne yapacak? Sağa doğru çekecek. Yani yönleri zıt fakat büyüklükleri daima aynıdır.
Bu olaya bir de animasyonla bakalım isterseniz. Bakın küreler zıt yüklü oldukları zaman birbirlerini çekiyorlar. Aynı işaretli oldukları zaman birbirlerini itiyorlar. Çekmeyi itmeyi bu şekildeki kuvvetlerle gösteriyoruz. Ve bunlar arasındaki bu kuvvetin büyüklüğü Q A çarpı Q B bölü D kare. Yani yüklerin çarpımı bölü aralarındaki uzaklığın karesi. Bir de sabit sayımız var. O da Coulomb sabiti.
Bakalım yüklü K ve L cisimleri yalıtkan iple şekildeki gibi asıldığında cisimler aynı işaretli ise T bir ip gerilmesi bakın yüklerin işaretine, yüklerin çekip itmesine bağlı değil. T bir en üstteki ip. Bunlar çünkü kendi aralarında ne yapacak? Dengelenecek. Dengelendiği için burada sadece cisimlerin ağırlıkları bizim için önemli. Bunları ağırlıklarını topluyoruz. Yani T bir ip gerilmesini sadece bu cisim ve L cisminin ağırlıkları etkiliyor. Yük ne yapmıyor? Etkilemiyor. T ikiye geldiğimiz zaman ise bunlar aynı işaretli olduğu için birbirini ne yapacak? İtecekler. O zaman yukarıdaki cisim bunu aşağıya doğru itecek. Hangi kuvvetle? F Coulomb kuvvetiyle itecek. E bir de L cisminin ağırlığı var. Ağırlık da her zaman için aşağı doğru gösterilir. Q, G, L aşağı doğrudur. E dolayısıyla T iki ip gerilmesi her zaman için cismi çekeceği için yukarı doğru. İp gerilmesi ne olmuş olur? Bunların ikisinin toplamına eşit olmuş olur. Ne zaman? Cisimler aynı işaretli ise. Zıt işaretli ise nasıl olacak? Şuraları silelim. Yine bakın üst taraftakini işaretleri falan ilgilendirmiyor. Üst taraftaki ipteki gerilme kuvveti sadece bu iki cismin ağırlıklarının toplamıdır. Bu şekilde. Fakat aradaki ip etkileniyor. Çekip itmeden etkileniyor. Şimdi bunun ağırlığı vardı aşağıya doğru. G L ağırlığımız var. E zıt işaretli olduğu zaman ne yapacak? Çekecek. Şu üst taraftaki K, L'yi yukarıya doğru ne yapacak? Bu şekilde çekecek. Hangi kuvvetle? F Coulomb kuvvetiyle çekecek. İp gerilmesi her zaman cismi çekeceği için yukarı doğru T iki. O zaman ne yapıyoruz? T iki eşittir G L eksi F. Yani ağırlığı azaltmış oluyor bu F kuvveti. Çünkü K bunu yukarı doğru çektiği için ağırlığını F kadar azaltmış oluyor. Buradaki ip gerilmesini yazarken G L'nin ağırlığı eksi Coulomb kuvveti. F Coulomb kuvveti ne kadarsa o kadar azaltmış oluyor. Bu şekilde ifade ediyoruz. Peki bu şekilde asıldığında yüklü iki cisim yalıtkan iple şekildeki gibi asılırsa peki nasıl olur? Birincisi bunlar birbirlerine uyguladıkları kuvvet Coulomb kuvveti. Bunu az önce ifade ettik. Bunların büyüklüğü birbirine eşit ve bu denklemle buluyoruz. Büyüklükleri birbirine eşit, yönleri ise zıt. Burada onu anlatmış oluyor. Alfa eşit beta. Bakın buradaki açıları sadece kütleleri belirliyor. Şu kuvvetler buradaki açıyı, şu alfa ve beta açısını etkilemez. Dolayısıyla e, bakın yorum yaparken, açılar hakkında yorum yaparken sadece neyi kullanmışız? Kütleler hakkında bilgileri kullanmışız. Bunların yüklerinin büyüklükleri açıları ne yapmıyor? Etkilemiyor. Eğer açılar eşit ise diyoruz ki bunların kütleleri birbirine eşit. Alfa daha büyükse, yani M bir tarafındaki alfa daha büyük ise o zaman M iki daha büyük olmuş oluyor. Neden? Çünkü bu hafif olduğu için daha fazla gitmiş. Yani denge konumundan daha çok uzaklaşmış. Demek ki M bir kütlesi daha hafif, ağırlığı daha az olmalı ki daha fazla açılmış. Alfa açısı daha büyük olmuş. Buradan bu yorumu yapıyoruz. Ters durumda da tersini. Beta daha büyük ise o zaman aynı kuvvet birbirlerine uygulandığı halde M bir kütlesi daha ağır olduğu için daha fazla uzaklaşamamış. Denge konumundan çok uzaklaşamamış. Fakat M iki kütlesi daha hafif olduğu için ne yapmış? Daha fazla uzaklaşmış. Dolayısıyla beta açısı daha fazla olmuş. Yani hangi taraftaki açı fazlaysa E, diğer taraftaki kütle daha büyüktür diyoruz. Bakın hep kütle ile ilgili yorum yapıyoruz. Dikkat edelim. Buradaki yüklerle alakalı bir yorum yapmıyoruz. Yani yüklerin büyüklüğü buradaki açıların farklı olmasını ne yapmıyor? Etkilemiyor. Evet, bir örneğimize bakalım. K L olan Q K Q L olan K L iletken küreler arasında arası uzaklık D iken küreler arasında oluşan elektriksel kuvvetin büyüklüğü F kadarmış. Buna göre elektriksel kuvvet dokuz F olabilmesi için arasındaki uzaklık kaç D olmalı? Bakın şurada verilen sayılar her zaman için karekök olacak şekilde sayılar verilir. Neden? Çünkü az önce dedik arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Şimdi kuvvetin ne yapmıyoruz? Artmasını istiyoruz. O zaman uzaklık bir kere azalacak. Peki ne kadar azalacak? üç kat azalacak. Neden? Çünkü karesiyle ters orantılı. Karesiyle ters orantılı olduğu için üç kat azalırsa üçün karesini aldığımızda kuvvet ne yapar? dokuz kat artar. O zaman cevabımız üç kat azalacak. Yani D bölü üç olmalıdır. Başlangıçta D idi. Sonra D bölü üç olmalıdır diyoruz. Evet, elektrik alan konusuna bir sonraki dersimizde geçeceğiz.
Bu işlemi de yapalım.
O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.